Yo man.
Yeah yo man. <laughs> O videoda fena girmişim.
Man. Yeah boy. Can İkili kanalından hepinize merhaba dostlar.
Can İkili kanalından hepinize merhaba dostlar. <laughs> Allah'ın delisi. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte izleme serisine devam ediyoruz. Bomba şekilde, enerjik bir şekilde.
Aynen.
Bugün ne yapacağız abi? Ölümle burun buruna gelen insanları izleyeceğiz. O zaman Karadenizleri izlediğimiz video başlasın. Abi çok enerjik girdik ya.
Bakalım.
Ne oluyor öyle?
Aynen.
Videoda enerjik devam edersek güzel olur. Ne oluyor abi şu an?
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Neler akıyor? <laughs> Intro girdi. Motosikletli gidiyor. Şeridinden. Reis. Bunu izlemiş miydin o?
Oo. Çok iyi kaçtı yalnız.
Yalnız harbi kaçtı. Ayı mı la o?
Aynen.
Oh yeah. Geçen videoda yılan arkadaşlarınızı etiketlemiştiniz. Bu videoda da ayı arkadaşlarınızı etiketleyin.
Aynen. Benim aklıma şu an birisi geldi.
<laughs> İlk etiketler bizden.
<laughs> Aynen.
<laughs> Karantinadan sonra en yakın arkadaşımı görmüşümdür. <laughs> Yalnız böyle ayılar dururken orada rahat rahat takılmaları fena cesaret.
Ne yapıyorlar? Büyük cesaret.
Abi ormandasın, tamam mı? Kamp videosu çekiyoruz. Bir anda arkamızda ayı çıktı. Ne yaparsın?
Seni bırakıp kaçarım.
<laughs> Allah ben de kaçarım abi, hiç kusura bakma.
<laughs>
Alican abi senin görüntüleri koymuşlar.
Telif atalım direkt. Paraşüt de ne olacak ben onu merak ediyorum.
Aman diyeyim bir şey olmasın.
Ama çok rüzgar var baksana, savuruyor aşırı bir şekilde.
Fena rüzgar var. Ya adam da bir tık manevra yapıyor ama rüzgarı da anlayabiliyoruz yani şu an. Hayda bak bu riskli gibi.
Bak toplayamadı şu an.
Aha. Lan. Çok kötü. Çok kötü.
Eyvah, öteki şeyi de.
Oha. Lan. <laughs> Oy.
Ben şu an nefesimi tutarak izledim.
Uf, nasıl izledik var ya orayı.
Çok kötüydü.
Bak orayı böyle izledik abi falan. Yalnız çünkü bir de yapan kişiler olduğumuz için böyle paraşütü falan.
Aynen.
Yani bir daha şey olduk. Kerem Kerem mi dedi? Ama dikkatli olurum. He. Ne olabilir ki burada? Aha bir şey mi geliyor oradan?
RC gemiler geliyor.
Arsi. Bu ne?
<laughs>
Biri yok değil mi onda?
Yok oyuncak gemi oğlum, benzinli gemi.
Yo var.
O adam mı?
O.
<laughs> Çok küçük duruyor.
<laughs> Değil mi?
Adam <laughs> asılı kalmış.
Bu şey sporu mu acaba, böyle telden karşı karşıya geçiyorlar ya. Yaz.
Bilenler yoruma yazsın.
Yok. Tamam bilenler yoruma yazsın, ben videoya yazmayacağım. E ne olacak reis? Abi enerjimizi düşürdü bu video ya. Aha ne oluyor? Kurtarmışlar dediğin gibi büyük ihtimalle kalmış orada.
Film o.
Anlayamadım bir tık piksel. Ne oğlum? Anlayamadım. Ayı mı o? Daha çok ayı, penguen.
Ayı ayı.
Ayı değil mi?
Ayı.
Yuh sensin ayı.
<laughs> Bana bakma öyle.
Ha. <laughs> Bakma.
<laughs> Tamam hadi ormanda kamp yapıyorum falan anlarım ayıyı da.
Plajda güneşlenirken.
Ne bileyim ya plajda yani. Hani köpek balığı, hadi orada da köpek balığı olsun yani. Bırak plajda rahat bırak ayıyı yani.
Kara gergedan.
Yay. Burst. Gergedanların en son suyu tükeniyordu abi.
Bu dayı kurtarmış soyunu.
Oo.
Motordan her zaman için korkmuşumdur ama çok zevkli sürmesi.
Tabii ki. Tabii. Aslında motorun zevkli olmasının bir yanında tehlikeli olması bence diyeceğim de adam karşı şehre gitti. İyi.
Bak motorcular insani durup yardım ediyor.
Durup orada kesin yardım etmiştir yani. Motorcular bu videoya like attı bence abi.
Of.
<laughs> Çok yani aynen abi.
Hava yağmurlu ve sıkıntılı.
Biz Allah'a emanet kullanıyor. Rüzgar öyle savuruyor ki.
Bir de önünü göremiyor yani şu anda. Silecekler çalışmıyor mu?
Bir dakika abi ben şuradan bir bakayım. Reis önün açık açık gidebilirsin. Aynen.
Adam çok soğukkanlı ama.
Öyle olması lazım abi pilotlar. Öyle olması lazım. Yani panik yaparsa direktman zaten çak aşağıya gitsin yani uçağı. İndirecek mi oraya?
Vallahi bak.
Vallahi helal olsun. Alkışlıyoruz.
Ne diyorsun Kerem? Çok şey girdik.
Eğlenceli girdik.
Eğlenceli girdik. Ortalarına doğru düştü.
Yavaştan çöktük ve uyuma moduna geçiyoruz. Bu videodan sonra uyuyalım abi.
Aynen.
Senin böyle ölümle burun buruna geldiğin kaza harici bir şey var mı abi? En çok ölüme yaklaştığın an.
En çok ölüme yaklaştığım an. Ölüme yaklaştığım an var ama özel bir şey o. Belki bir ara sohbet ikimizle alakalı özel sohbet videosu yaparsak orada söyleriz.
Ay, özel bir sohbet videosu yaparsak orada bahsederiz.
Ama şu an ne bileyim söylemek istemiyorum gibi.
Ben şöyle bir anı anlatayım o zaman abi.
Anlat bakayım.
Küçüklükten bir anım. Alican abiyle beraber yazlığa gittik. Yazlıkta bildiğin denize giriyorduk. Alican abi de bot vardı bir tane. Ben botta duruyordum. Hatırlıyor musun onu? Ben botta duruyordum.
<laughs>
Normal yatıyordum. Alican abi geldi alttan bota bir şey vurdum artık bir şey yaptı. Ters döndü bot. Ben botun altında kaldım, boğuluyordum. Hatırladın mı abi onu?
Hatırla. Ama ondan sonra sarıldım sana çıkar.
Şöyle. Tamam. Ben botun altında kalmışım, boğuluyorum bilmem ne bir anda oluyor falan. Ben o an harbiden kötü.
Korkmuş muydun?
Bayağı korkmuştum abi. Sana da buradan bir tane geçmek istedim.
Ama ya bak çok zor hatırladım.
<laughs>
Birkaç sene, 10 senesi var o zaman.
Vardır. Vardır. Ki ben de travma olmuş ki unutamamışım yani. Sen zor hatırladın. Neyse böyle anılarımız daha fazla olmasın. O zaman videoyu bitirelim.
Aynen. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, farklı videolarda görüşmek dileğiyle.
See you.
Bye.